Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün soslu ve sebzeli tavuk yapacağım. Şimdi şunları hemen soslayalım. Karıştıralım. Güzelce karıştırdık. Şimdi şunları şu şekilde tavama yerleştiriyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, tavuğumuzun şu şekilde sulandı. Yüksek ateşli ocağa bu buharıyla patateslerimiz de yumuşayıp pişmiş olacak. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Tavuk gayet güzel kızardı. Şimdi biberlerimizi ekliyoruz. Biberlerimizi